Üç dakika boyunca bunu yapacağım. Nedense seviyorum yapmayı. Sizce dayanabilir miyim arkadaşlar? Bazen topuklu. Topuklu ile yapıyordu çünkü. Ama ucundan değil. Bu sefer ile yapmadı. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar sizce kaç kere kazanırım? Ama kötüleşmişim lan. Kaç gündür oynamadığım için. Neyse hemen geçelim. Arkadaşlar değdi mi Allah aşkına? Değdi mi? Bak hileci dedim size ya. Başını ezme kadın ya. Neyse hadi bir daha yapalım. Ayakkabıda bir şey yoktu bu topuk. Neyse hadi geçelim. Aa, nasıl geçtim oğlum ben oradan? Değdi mi? Değdi mi? Hey, kalp krizi. Neyse hadi bir daha deneyelim. Ne yapalım? Hadi. Çok kötü hızlandı. Cip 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 cip. Az önce çok iyi kazandım. Arkadaşlar az önceki turda nereden geç, geçtiğimi gördünüz mü? Şu kadarcık delikten geçmiştim. Bu kadar. Neyse bir daha. Bazen fazla konuşunca dikkatim dağılıyor. Bakın az önce konuşmadım ne kadar da güzel geçtim. Ey! Neyse bir daha. Hmm. Ama çok iyi. Arabaya gidiyor. Telefon düştü. Hadi bir daha. Arkadaşlar bundan bir gelsin mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu ne durmadan eğleniyorum. Bak hileci işte. Delireceğim. Neyse bir daha. Aa, aa, saçımı düzeltiyordum. Bir daha. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Kaç kere bir daha dedim. Bir daha. Hı. Bu da son olacak arkadaşlar. Neyse. Hadi. Bay bay. Hamam böceği artık ezilmesin. Hamam böceğini yüz kere öldürdük. Yüz kere de sakinleşti, geri canlandı. Çok değişikti. Neyse. Bay bay. O zaman.